Dersiniz? Devlet Bahçeli hakikaten C H P kurultayına dahil oldu.
Şöyle, şimdi Sayın Bahçeli'nin yaptığı gerçekten siyasi olarak renkli ve güzel bir şey bence. Olması gereken de bir şey. Biz böyle tablolara gerçekten bu son süreçte özellikle son iki yıldır hasret kaldık. Yani Sayın Bahçeli'nin bu konudaki tutumu ve davranışı gerçekten takdire şayan, biraz da renkli görüntülerle karşı karşıya gelmekte fayda var diye düşünüyorum. En azından biraz tansiyonu düşürür siyaset açısından. Şimdi Sayın Bahçeli'nin sınıf arkadaşım devam etmezse özgür derim kelimesi ise, cümlesi ise bana göre şunu ifade ediyor. Sayın Ekrem İmamoğlu'nun biliyorsunuz Zoom üzerinden yaptığı kurultaylarla gizli görüşmesinden sonra çok ciddi bir tepki çekti. Sadece kendi C H P'nin içerisindeki ve genel başkanından değil de kurultaylardan değil de diğer kurultaylar için konuşuyorum, parti meclis üyeleri için konuşuyorum. Nihayetinde hem AK Parti tarafından eleştirildi, hem M H P tarafından eleştirildi, diğer partiler altılı masanın içerisindeki bazı kişiler tarafından eleştirildi. Dolayısıyla Sayın Devlet Bahçeli de buna bir atıfta bulundu diye düşünüyorum. Yani İmamoğlu'nun genel başkanlık sıfatı taşımaktansa kendi partisinin genel başkanının koltuğuna göz diken birinin gelmesinden ziyade orada gerçekten vatandaşlar için bir şey yapmaya çalışan, bu yazda işini gücünü bırakıp tatil programlarını erteleyip meclise gelip işte oylamaya katılan ve insanlara da milletvekillerine de çağrıda bulunan, neden burada değildiniz, neden gelmediniz gibisinden bu iyi niyetle davranan Özgür Özel'in gelmesini daha doğru buluyorum şeklinde yorumluyorum ben. Dolayısıyla Sayın Devlet Bahçeli'nin İmamoğlu'na karşı bireysel şahsi bir tepkisinden ziyade siyasi olarak etik bulmadığı davranış ve hareketlerden ötürü Özgür Özel'e yöneldiğini düşünüyorum. Yani burada Özgür Özel'le bireysel bir samimiyetin olduğu veya ona bir sempatiklik doğurduğu ya da onu takdir edip onay verdiği anlamında değil de bir e, siyasi ahlak ve etik kurallar gereğince İmamoğlu'nun değil de olursa Özgür Özel'in olması daha mantıklı, daha makul olur diye bir çerçeve görüyorum ben burada.
Peki. Ee, Semra ILIK, e, tespitleriniz.
Çünkü sonuç itibariyle biliyorsunuz C H P'de durmadan Durmadan kazanlar kaynıyor.
Evet.
C H P'nin kendi içerisindeki iç savaşları devam ediyor. Altılı Masa'nın iç savaşları devam ediyor. Grup toplantılarını oluşturmak için birkaç kişinin söylemleri biliyorsunuz Ahmet Davutoğlu başta olmak üzere Saadet Partisi Genel Başkanı'ndan da bir takım eleştiriler geldi. Yani bayağı bir okların hedefi olan C H P şu vaziyette Sayın Devlet Bahçeli'nin böyle ılımlı, olumlu bir yorum yapması bence biraz C H P'nin akan sularını durultabilir diye düşünüyorum. En azından bir yön verme noktasında veya öneri noktasında Sayın Kılıçdaroğlu'nun bu sınıf arkadaşının önerisini de değerlendirebileceği kanaatindeyim.